Değerli izleyiciler, bugün sizleri İslam dünyasının dört büyük kutbu arasında yer alan, gönüllere dokunan, vefatından yüzyıllar sonra bile hala milyonların ziyaret ettiği Büyük Veli Seyyid Ahmed-i Bedevî Hazretleri'nin kerametlerle dolu hayatına davet ediyoruz. O sadece bir alim değil, aynı zamanda çağları aşan mucizeleriyle anılan Mısır'ın en büyük velilerinden biridir. bin yüz doksan dokuz Hicri beş yüz doksan altı senesinde Fas'ta dünyaya gelen Ahmed-i Bedevi, Peygamber Efendimizin torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin'in soyundan gelmektedir. Yani hem şerif hem de seyyitti. Küçük yaşta ilim tahsiline başlayan Ahmed-i Bedevi, Kur'an-ı Kerim'i ezberledi ve Kıraat-ı Seba'yı öğrenerek kıraat ilminde derinleşti. Başlangıçta çok cesur ve atılgan bir mizaca sahip olduğu için Attab lakabıyla tanınmıştır. Ancak manevi hayatındaki dönüm noktası Kabe etrafında uyurken üst üste gördüğü rüyalar oldu. Gizemli bir ses ona "Uykudan uyan, Allahü Teala'nın bir olduğunu zikret" diyordu. Bu rüyaların etkisiyle kendini tamamen ilme ve ibadete verdi, insanlarla ilişkisini azalttı ve hatta konuşmayı terk ederek işaretle anlaşmaya başladı. Dünya malına asla göz dikmedi ve cennet hurilerinden başkasıyla evlenmek istemediğini belirterek hiç evlenmedi. Rüyalar üzerine Medine'den ayrılarak Irak'a giden Ahmed-i Bedevi, orada Ahmet Rıfai, Abdülkadir Geylani, Hallacı Mansur gibi büyük evliyanın kabirlerini ziyaret etti. Daha sonra bin iki yüz otuz altı Hicri altı yüz otuz dört senesinde yine bir rüya işareti üzerine Mısır'ın Tanta şehrine gitti. Oraya vardığında Tanta'nın en meşhur alim ve evliyaları olan Hasan Saik ve Seyit Salim Mağribi, kasabanın asıl sahibi geliyor, onun bulunduğu yerde bulunmak bize yakışmaz diyerek şehri terk ettiler. Ahmed-i Bedevi Hazretleri talebelerini genellikle konuşmadan teveccüh ve nazar yani kalp yoluyla ile terbiye ederdi. Bu sayede uzun yıllar süren zahmetlerle elde edilecek manevi derecelere talebeleri bir bakışta ulaşırdı. Kendisi çoğunlukla bir evin damında, orada ibadet ve itaatle meşgul olurdu. Bu yüzden talebelerine Sütuhi veya Eshab-ı Sat denirdi ve kendisi de Seyyid Ahmed-i Sütuhi diye tanınmıştır. Ahmed-i Bedevi Hazretlerinin kerametleri o kadar çoktur ki kitaplar ciltler doldurur. İşte onlardan bazıları. Sütün içindeki yılan kerameti. Bir gün omzunda süt dolu bir kapla yanından geçen adama Ahmed-i Bedevi Hazretleri parmağıyla kabı işaret etti. Anında kap yere düşüp süt tamamen döküldü. Adamın canı sıkılmıştı ancak yere dökülen süte bakınca içinde şişmiş bir yılan gördü.
Abdüral'in talebe oluşu.
Gözlerinde bir şişkinlik oluştuğunda tedavi için bir çocuktan yumurta istedi. Çocuk değneğini isteyince verdi. Çocuk yumurta bulamayınca Ahmed-i Bedevi ona belli bir yeri işaret etti ve çocuk orayı yumurtayla dolu buldu. Bu çocuk daha sonra Ahmed-i Bedevi'nin yanından hiç ayrılmayan ve onun halifesi olan Abdülali'di. Dahası Abdülal'in annesi yıllar sonra onun küçükken boğa boynuzundan gizli bir el tarafından kurtarılan çocuk olduğunu anladı. Bu elin Ahmed-i Bedevi'ye ait olduğunu anladığında ona olan muhabbeti arttı. Abdülmecid'in vefatı. Talebelerinden Abdülmecid, hocasının yüzünü görmek için ısrar etti. Ahmed-i Bedevi, bir bakış bir can mukabilindedir dedi. Ancak Abdülmecid dayanamayıp ısrarını sürdürünce Seyyid Hazretleri örtüsünü kaldırdı. Abdülmecid o cemali görür görmez yere düşüp ruhunu teslim etti. Valinin cezası. Garbiye şehrinin valisi Ahmed-i Bedevi'nin büyüklüğüne inanmaz ve mevlid törenlerine katılımı engellerdi. Bu durum Muhammed Şenavi tarafından manevi olarak Ahmed-i Bedevi'ye arz edilince sabret, o yakında cezasını bulur sesi duyuldu. Kısa süre sonra valinin yüzünde bir yara çıktı. Dudaklarını ve dilini kapladı. Zelil bir hale düştü ve bir müddet sonra da öldü. Yol kesicilerden kurtuluş. Hacı Halebi adında bir tüccar, mallarıyla birlikte mevlid törenine giderken yolda yedi atlı tarafından soyulmak istendi. O anda Ahmed-i Bedevi Hazretleri'nin ruhaniyetinden yardım istedi. Sözü bitmeden gözlerinden başka bir yeri görünmeyen beyaz atlı cesur bir süvari gelerek eşkıyaları kovaladı. Hacı Halebi, gelen zatın Ahmed-i Bedevi olduğunu ve onu tanıdığını söyledi. Peygamber Efendimizin ayak izi taşı. Ahmed-i Bedevi Hazretleri'nin türbesinin kubbesinde Resulullah Efendimizin mübarek ayak izlerinin bulunduğu bir taş vardı. Bu kıymetli taşı müzeye kaldırmak isteyenler ne kadar uğraşsalar da taşı yerinden ayırmayı başaramadılar. Bunun Seyyid Hazretleri'nin bir kerameti olduğunu anlayıp niyetlerinden vazgeçtiler. Ebu'l-Gays ve Kılçık Hadisesi. Mısır'da bilgin bir zat olan Ebu'l-Gays bin Ketule, Ahmed-i Bedevi Hazretleri'nin türbesini ziyaretinde halkın Seyyid Hazretlerine aşırı saygı gösterdiğini görünce eleştirdi. Ardından yediği balıktan boğazına bir kılçık takıldı ve günlerce çıkarılamadı, onu ölüme sürükledi. Son çare olarak Ahmed-i Bedevi'nin kabrini ziyaret edip ruhaniyetinden yardım istedi. Yasin-i Şerif okurken bir anda hapşırma hali geldi ve doktorların çıkaramadığı kılçık bir aksırıkla çıktı. Bu keramet üzerine tövbe etti.
Kaybolan iman ve bilginin geri dönmesi. Seyyid Hazretleri'nin büyüklüğünü inkar eden bir adamın hafızasındaki ve kalbindeki tüm iman ve marifet bilgisinin silindiğini hissetmesi de olağanüstü bir olaydır. Durumunun Ahmed-i Bedevi'ye olan itirazının cezası olduğunu anlayınca türbesine gitti, yardım diledi ve tövbe etti. Kabirden bir daha inkara dönmemek şartıyla bir ses duyuldu ve adamın bilgileri geri geldi. Kısa sürede uzun yolculuk. Bir mevlid toplantısında Hindistan'dan gelen bazı veliler uzak mesafeyi nasıl bu kadar kısa sürede kat ettikleri sorulduğunda Salı günü Hindistan'dan yola çıktıklarını, çarşamba gecesini Medine'de, Perşembe gecesini Bağdat'ta geçirdiklerini ve Cuma gecesi Tanta'da olduklarını söylediler. Bunun üzerine Allahu Teala'nın evliyası için bütün dünya bir adımlık yoldur dediler. Salim'in esaretten kurtulması. Kafir memleketlerinden birinde esir olan Salim isminde bir Müslüman, sandık içinde kilitli tutulurken Ahmed-i Bedevi'den yardım diledi. Seyyid Hazretleri gelip sandığı üzerinde yatan askerle birlikte alıp götürdü ve bir anda kendilerini bilmedikleri bir yerde buldular. Burası Kayrevan'dı ve geldikleri yere çok uzaktı. Bu olay üzerine asker de Müslüman oldu. Takiyüddin'in çölden dönüşü. Mısır kadısı Takiyüddin, Ahmed-i Bedevi'nin cemaate gelmediği yönündeki eleştirileri üzerine Seyyid Hazretleri'nin sert bir nazarıyla bakışının şiddetiyle kendini uçsuz bucaksız bir çölde buldu. Çaresizce yardım dilediğinde Hızır aleyhisselam onu teselli etti ve altmış günlük mesafedeki Ahmed-i Bedevi'nin namaz kıldığı camiyi gösterdi. Takiyüddin oraya gidip namaz kıldıktan sonra Seyyid Hazretleri onun tövbesini kabul etti ve bir anda kendini evinin önünde buldu.
Kaybolan Aba.
Rekan hac yolculuğunda Ahmed-i Bedevi'den bereketlenmek için eski bir abasını istedi. Seyyid Hazretleri kaybedeceğinden endişe ettiğini söylese de Rekan aldı. Dönüş yolunda abayı kaybetti. Mısır'a dönüp daha pahalı bir aba alıp hocasına götürdüğünde kaybettiği abanın hocasının odasında durduğunu gördü. Ahmed-i Bedevi Rekan abayı yıkayıp serdikten sonra kendisinin alıp buraya koyduğunu söyledi. Sonuç. Ahmed-i Bedevi Hazretleri hayatı boyunca ilim ve ibadetle meşgul olmuş, binlerce veli yetiştirmiş, insanları irşad etmiş ve sayısız keramete vesile olmuştur. O, bin iki yüz yetmiş altı Hicri altı yüz yetmiş beş senesinde Mısır'ın Tanta şehrinde vefat etti. Kabri herkes tarafından ziyaret edilen bir makamdır ve her sene Mevlid-i Şerif ve Kur'an-ı Kerim okunması adet olmuştur. Onun adı Mısır halkı tarafından büyük bir kahraman ve kurtarıcı olarak anılmakta, Haçlılara karşı Müslümanları kurtardığına inanıldığı için Mücibül Üsara min Biladin Nasara lakabını almıştır.
Evet değerli Nurlu Gönül izleyicileri, Ahmed-i Bedevî Hazretleri'nin bu anlamlı hayat hikayesiyle yayınımızın sonuna geldik. Umarız bu bölüm sizlere manevi bir ufuk açmıştır. Yayınlarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Değerli görüşleriniz bizim için çok önemli. Bir sonraki yayınımızda tekrar buluşana dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.